Uçak okuluna hazırlanıyordu ki pilot ola. O anda işte Kurban Bayramı'na yakın bir sancı tuttu. Kurban Bayramı'nda hastaneye kaldırdılar. Kurban Bayramı'nın Arefe günü cenazesi geldi. Apantisi patlamıştı. Babam da onun üzerine ateş aldı. Ne kadar mezar dedilerse hiç yapmadı. Antep'e gitti, bu mezarı getirdi. Bir getirdi, o yıkıldı, kırıldı yolda. Bir daha getirdi. Üç sefer, bu üçüncü seferinde bu geldi mezar buraya koyuldu. O oğlanın ateşinden o kadar ki, yani baba ateşi, yani evlat acısı. Bu uçağı getirdi, dedi ki oğlum pilot olmadı, ben de uçağı getirem üstüne. O atlıydı, her zaman atlardı, her zaman atlardı. Kendi her zaman idman yapardı, böyle şeyler yapardı, düşerdi, kalkardı, ne bileyim işte şeyler yaparlardı. O da öyle ben aha hopluyum, araç, paraşütle hoplayacağım, siz de beni göreceksiniz. Aha şimdi buradan hoplayayım, üst kattan aşağıdan hop. Onu ben hatırlayayım. Babam da dedi ki madem oğlum pilot olmadı, ben de gidem aynı böyle uçak taş yaptıracağım, onun üstüne mezarını bu şekilde yaptıracağım. Ve her sene de gelir boyar giderdi babam.